Duru, kim gelmiş?
Kuzenim nerede arkadaşlar?
Adı ne kuzeninin?
Berra.
Berra ile ne oynayacağız peki?
Makyaj yapacağız. Bakın Ece'mizi. Ece'miz de çok tatlı. Ece'miz de.
Ece'ye de makyaj yapalım mı?
Eh, hayır, Ece'miz çok güzel.
Çok mu güzel? O zaman bizi izlesin. Tamam, izlesin bizi, olur mu? Önce kim kime makyaj yapacak?
Ben.
Sen Berra'ya mı makyaj yapacaksın? O zaman Berra otursun makyaj masasına. Sandalyesine otursun, değil mi?
Hayır.
Olur mu Berra?
Hayır, ben buraya bakacağım. Bana bakmasın. Baba.
Aa, bana yapmasın, ben Duru'ya yapacağım diyor.
Hayır.
Aa, arkadaşlar.
Önce ben olmak istiyorum.
Ne yapacağız şimdi? Önce kim yapacak makyajı?
Ben.
Berra önce Duru yapsın mı makyajı?
Altı.
Aa, hayır diyor.
Ya ben.
Aa, Ece'nin saçlarını öyle yapma ama. Değil mi?
Beraber mi oynamak istiyorsun?
Allah, Sena bebeği döktü. Gördünüz mü? Sena bebek nasıl bir bebek? Arkadaşlar bu arada bence makyaj yapamayacağız. Çünkü anlaşamadılar.
Hayır.
Önce ben yapacağım diyor. Önce ben yapacağım diyor.
Anne.
Makyaj iptal. Tamam mı?
Tamam. Anne elimden çekti bebeği.
Aa, gördünüz mü? Ama Berra'mız misafir Duru, değil mi?
Elimden çekti.
Evet, elinden çekmek hoş bir şey değil Berra'cığım. Değil mi teyzeciğim?
O zaman ben de bununla oynuyorum. Parkta oynuyorum.
Parkta mı oynayacaksın sen de? Şöyle yapalım. Benim çok güzel bir fikrim var. Benim karnım aç. Benim karnım aç. Bana yemek.
Bana yapacağım.
Evet, ben yemek istiyorum. Bakayım Duru bana nasıl bir yemek hazırlayacak arkadaşlar.
Ben makarna hazırladım sana.
Oh, oturdum da buraya valla. Bu oda çok güzel. Oturabiliyorsunuz. Bir sürü yiyecekler, içecekler, oyuncaklar var. Berroş, sen ne yapıyorsun?
Ben oynuyorum.
Oynuyorsun. Hadi giydir bakayım. Nasıl bir kombin yapacaksın? Yap da gel bakalım kombini.
Önce, önce mutfağımız düzenli, çok dağınık. Baksanıza.
Ay, dağıldı mı mutfağın?
Evet.
Kıyamam sana.
Çocuğum dağıttı.
Çocuğun mu dağıttı?
Evet, bilerek ben dağıtmış.
Ay, kıyamam sana ya. Hadi bakalım mutfağını bir güzel topla. Berra, sen de yemek yapacak mısın?
Hadi bunu gibi.
Hadi giydir bakayım. Çok merak ediyorum nasıl giydiriyorsun.
Tam, tam bunu giysin. Önce
Kırmızı mı giysin?
çıkmıyor.
Duru, sen mutfağını topla, şimdi geliyorum, tamam mı? Bakayım Berra nasıl bir kombin yapıyormuş. Arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar izleyin, sakın çıkmayın. Çok güzel kombin videosu ve mis gibi yemek videoları geliyor. Değil mi Berra'cığım?
Evet.
Allah, Duru mutfağı toplamak için komple yıktı arkadaşlar. Ay Duru, Allah, attın ama kız kırılır, öyle atma. Aa, hayır Duru, hiç hoş değil. Hiç güzel bir hareket değil bu, atmıyoruz. Evet, düzenli koyuyoruz. Aferin sana. Arkadaşlar eşyalarımızı atıp zarar vermiyoruz.
Ben dilemedim ki.
Giydiremedin mi? Hangisini giydirmek istiyorsun? Bir seç bakalım önce. Mavi mi giydirmek istiyorsun?
Ama ama diyemiyor ki.
Tamam, önce bana seçtiğini göster. Bunu mu istiyorsun? Bak bu böyle çıkıyor. Bak bu böyle ikiye ayrılıyor. Biri sırtı, biri e, önü için. Tamam mı? Şimdi onun kafasını takalım, giydirelim, gelelim. Berra kırmızı saç seçti. Kırmızı elbise seçti değil mi teyzeciğim? Bence çok güzel oldu. Şimdi çantasını ve ayakkabılarını da sen tak, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım, çok güzel bir kombin yaptın. Kırmızı kırmızı, pembe pembe. İki renk seçti Berra. Bakalım Duruş ne yapıyormuş? Duruş komple döktü arkadaşlar mutfağa. Bakar mısınız? Zaten topluydu anneciğim. Niye bu kadar dağıttı?
Hayır, dağınık da görmedim sen.
Hmm, iyi hadi bakalım. Ece'yi de kaldıralım yerden şöyle. Gel bakalım Ececiğim sen de şöyle.
Ben de beni elini açtı.
Hayır hadi bakalım.
Hayır, ben burayı yapmak istemiyorum.
Heh.
Buraya yapmak istiyorum ya.
Ama orada seni rahatsız eder ya anneciğim. Orada da duruyordu.
Bunu istiyorum ya.
Mutfağa yakın duracakmış. Hadi bakalım.
Ben buraya bak isteyeceğim nasıl toplu, nasıl topluyor diye. Fena yüz numara.
Hadi bakalım.
Yüz numara verdi.
Duru'cum çok dağıtmışsın. Yemek işini çok bekleyeceğim ben ya. Ben gidip kendime yemek yapıp yemek yiyeceğim.
Hayır.
E hadi ama o zaman çabuk ol.
Hayır ya.
Pizza hazır mı? Tamam, pizzayı fırına at. Ocağa şey fırını aç da pişsin hadi pizza.
Pişti zaten.
Ay biraz üstü çiğ gibi sanki.
Şimdi
Hadi fırını aç bakayım. Nasıl açıyorsun fırını? Biraz daha kızarmış seviyorum ben. Şurada fırını var arkadaşlar. Fırınına koyacak şimdi pizzayı. Düğmelerini de ayarlasın. Derecesini güzel ayarla, tamam mı? O peynirlerini erit bakalım üstünde. Hmm. Aç bakalım fırında, kapağını da kapat. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, kapatsın kapağını da. Hah, buraları nasıl toplayacaksın şimdi?
böyle toplayacağım bak.
İyi hadi bakalım. Oo, elmalı turta mı yaptın?
Tabii tabii.
Hmm, ne oldu Berra, çıkarttın mı elbiseyi? Hadi bakalım başka kombinler yap sen. Berra, Sena bebeğimizi giydiriyor Duru. Sen şimdi pizza yaptın. Başka ne yaptın?
Çorba yaptım.
Oo, ne çorbası?
Tarhana çorbası.
Tarhana çorbası. Sor bakalım arkadaşların sever mi tarhana?
Hayır, kıyma çorbası.
Kıymalı çorba arkadaşlar. Sever misiniz? Duru sever mi arkadaşlar sence? Sever sever. Bence de severler. Oo, mis gibi. Bugün bugün ne yapacağız biliyor musun?
Arkadaşlar, diyorumuzu unutmayın, bildirim açmayı unutmayın.
Evet. Bugün ne yapacağız biliyor musun? Ece ile Ela bizden ne istiyor? Dondurma istiyorlar.
He? İki tane var.
Ya don dondurma makinamızla ev dondurması istiyorlar. Biz kendimiz yapacakmışız dondurmayı.
Anne, arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Biz yolda kalmıştık.
Evet, yolda kaldık biz dün.
Evet, telefon Kap sokmazdı. Lolun altı, lolun şeyinde dolduk resmen.
Evet.
Lolun ortasında kaldık.
Yolun ortasında kaldık değil mi?
Evet, evet, evet.
<laughs> Baban ama bizi kurtardı.
Evet, oh.
Oh hadi hadi hadi. Ay ben gidiyorum ya.
Evimizi de.
Ben gidiyorum valla.
Gitme, gitme, gitme.
Ee, hadi aman çok karnım acıktı. Berra da zaten orada bebeği giydirip duruyor. Değil mi Berra? Bak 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 sarıya geçmiş şimdi arkadaşlar. Sarı giydiriyormuş. Bakalım Duru bize nasıl bir yemek hazırlayacak.
Ama düşüyor.
Sen yaparsın bence, başarırsın. Bak durdurdun. Aferin sana. Duru yardım edeyim mi sana?
Yani ben çok yoruldum. Ay, başım başı.
Sen gözünün üstüne, sen gözünün üstüne mavi far mı sürdün? Kapat bakayım gözünü. Ay arkadaşlar ya.
<laughs>
Ay civelek bu kız ya. Bak gitmiş ne yapmış? Makyaj yapmış kendisine.
Evet, düğüne gideceğim.
Hı.
Hayatımla evleneceğim.
Düğüne gideceksin, hayatınla evleneceksin. Hayatın kim?
Mert.
Mert benim hayatım.
Hayır benim, artık benim oldu. O bir kötü, kötü sana salağa verecekmiş.
Aa beni kandırmaya bak. O benim kocam. Bak ya.
Hocam.
Evet kocam. Kocam diyor ki benim hayatım.
Hayır.
Hı.
Hayır, artık benim olacak. Seni sevmiyor artık. Senin, senin, senin,
Aa babası bu videoyu izle. Duru neler söylüyor bana, izle de gör. İzle de gör Duru bana neler söylüyor. Akşam gelsin babanı izleteceğim ben bu videoyu.
senin, senin suratını kahve dökecekmiş.
Ay kahve dökmek, kocam bana hiç öyle bir şey yapmaz bir kere.
Sana, sana da kötü çekmiş.
Ay koku geliyor. Fırındaki pizza mı pişti yoksa? Yanmasın yanmasın. Elin yanar, dikkat et.
Evde var, evde.
Aha, eldiven var. Ay tamam tamam. Oo çok güzel kokuyor.
Bunlar, bunlar acı biber değil.
Kokulara bak. Tamam Berra gel gel, pizza pişti Berra. Berra hala bebek giydiriyor arkadaşlar.
Geliyorum tamam.
Hadi gel, pizza pişti, pizza yiyeceğiz ya. Hmm, mis gibi kokular. Durucum içecek var mı? Bak bak Berra başladı arkadaşlar yemeğe.
Bak. Ayran var. Ben meyve suyu var.
Güzel olmuş mu? Yemeyeceksin mi? Azıcık yedi gitti ya. Ben şimdi hepsini yerim bunun. Ay ayran mı içsem meyve suyu mu Duru?
Meyve suyu için, ayran için diyor bu, bu sağlıklı ayran. Evet. Doğru.
E meyve suyu da sen yapmadın mı? Meyve suyu da sağlıklı. Ev yapımı.
Hayır, hayır.
Marketten mi aldın?
Hayır, marketten almadım.
Bunu taksana kafasını ben
Taktamadım.
Kafasını takamadın mı? Allah düştü kız, kafası koptu.
<laughs>
Hemen yapalım. <laughs> Bu çıkıyor arkadaşlar rahat giydirebilmek için.
Ben yaptım.
Şimdi gel hadi bakalım takalım onu. Gel gel takayım.
Ben, ben takabilirim. Böyle üzülmeyin.
İyi.
Böyle mi takılıyor?
Evet hadi tak. Takamazsan getir ben yapayım, tamam mı? Sarı kombini de gösterelim arkadaşlara.
Ah, ah, bacağım.
Ay bacağım çıktı. Hadi o komple sökülüp takılabilen bir şey arkadaşlar. Komple istediğiniz gibi her şeyi söküp istediğiniz şekilde kombinler yapabiliyorsunuz. İki renk elbise yapabiliyorsunuz. Tek renk elbise yapabiliyorsunuz. Komple aynı giydirebiliyorsunuz.
Anne bunu mar ma bunu marketten almadım.
Çok güzel bir oyuncak.
Bu benim Ben elimi yüzümü yık. Ben deni uyanmıştım. Sonra da ev yapımı.
Ha sen sabah uyandın, elini yüzünü yıkadın, kalktın, ev yapımı meyve suyu mu yaptın ya?
Evet, sonra da sonra da dişli canavar dermiş evime.
Ya var ya, aferin sana.
Sonra da biri ama derdi derdi.
Aa, canavar gelebiliyor mu bizim evimize? Aa, arkadaşlar beni kandırıyor bak ya.
Sonra da sonra da sonra da açık biber koydum bunun içine. Sakın bunu içme.
Tamam, ben o zaman ayran içmek istiyorum arkadaşlar. Duru beni kandırmak için bak meyve suyunu vermedi. Kesin kendisi içecek. Canavar diye bir şey mi var canım? Hiç öyle bir şey yok. Evet.
İçeyim der. Der içeyim.
Hı?
Aa, aa.
Bak bak bak.
Su, su.
Hadi ben şimdi ne istiyorum? Tabak istiyorum pizzamın altına.
Su verin bana, su, su, su kaçın, su.
Ya al ya al, içmeyeceğim meyve suyunu. Tamam al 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 tamam. Berra ne yapıyor bu kız? O hala onu giydirmeye çalışıyor. Tamam yapamazsan getir ben giydireceğim. Ben şimdi başlıyorum pizza yemeye. Tamam mı?
Bardakları da koyalım.
Hadi sen de benimle yiyeceksin değil mi?
Yiyeceğiz. Seni bek seni bekliyor.
Şuradan ketçap mayonezi de verir misin?
Ayıp olmasın.
Ayıp olmasın. Tamam. Berra da ayran içer belki. Üç tane bardak yeter. Ayranımız burada.
Pişiririz bir şey.
Ay bunu ne pişireceğiz ayol? Burada ocak mı var? Ocak orada. Duru'cum ketçap mayonezi de verir misin arkanda? Aa Ece de gelsin.
Hayır, ben de aç değilim. Sabah yedim bir. Aç. Sabah yediğinde annem bana.
Tamam tatlım. Tamam tamam yediysen gerek yok.
Konuşma sen de ya.
Ece yemiyor mu yani şimdi?
Evet, yemiyor. Sabah yediğinde uyanmaz uyanmaz.
Ben sizden dondurma istedim. Ev yapımı dondurma yapacaksınız bana değil mi? Bak dondurma istiyor.
Ben ben zaten el yapımı dondurma yaptım eçetim.
Ben sana demiştim.
Sen de el yapımı. Bir tane de mi istiyorsun ev yapımı?
Ha orada var mı dondurma?
Hı?
Tamam hadi.
Çilekli.
Tamam onu ona ver o zaman yesin. Oo.
Hmm, orman meyveli bu.
Orman meyveli evet. Ay dur sonra ben de isterim ondan.
Bu da orman, bu da orman meyveli.
Orman meyveli mi? Ver bakayım onu bana.
Evet, ikisi de orman meyveli.
Allah düştü dondurma.
<laughs>
Düştü gitti dondurma. Ver bakayım.
Yaptım.
Berra bak dondurma varmış. İlk
Benim de hayır. Ben vereceğim Bela'ya.
İyi tamam ver bakalım. Güzel mi teyzeciğim? Bak bakalım tadına.
Güzel. Ama aslında sürmeden şaka çıktı.
Oo.
O oyuncak oyuncak.
Çok acıktım. Hadi bakalım gel.
O oyuncak oyuncaklara düşebiliyor elimizde.
Benim de bundan var.
Evet senin var. Sana onu kim aldı?
Hı?
Kim aldı onu sana? Dondurma setinin içindeydi o. Dondurma setini sana ben aldım ben. Biliyor musun?
Aa, o çok hala darlandı, şey giydirmeye çalışıyor.
Şimdi bana aldılar. Şimdi de bana aldılar.
Sarı elbiseyi giydirmeye çalışıyor.
Şimdi de bana aldılar.
Evet aşkım, bundan senin de var. Bak zaten sana da aldım ben bunları. İkinize de aldım. Hadi gel bakalım, gel.
Bana, bana niye elbise almadın? Duruma benim yok.
Ne yok aşkım senin?
El elbisem.
Elsa, Elsa elbiseyi çünkü annen ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Berra'ya doğum gününde giydireceğim dedi.
Tamam. Bak ben çadırda diyeceğim.
Ya.
Çadırda ne var?
Çadırda ne var biliyor musun? Duru'nun doğum gününden kalan Elsa balonları var.
Anne ben paylaşıyorum Ena'ya. Onun yapı yazık.
Tamam hadi ben şimdi pizza yemek istiyorum. Çok soğudu pizza ya. Bana tabak getirir misin?
O benim uyandıktım ya.
Tamam, bana tabak getirir misin Duru?
Bu benim. Bu suyum yok canavar.
Hı hı.
Ben bu su canavar.
Hadi bakalım biz beraber. Oo, makyaja geçti Berra. Değil mi Berra?
Evet.
Berra mak- hadi makyaj yaptı, bize göster bakalım nasıl makyaj yapıyorsun.
Ah.
Ha, ben de bir yandan şöyle pizzamı alayım tabağıma. Ayran ister misin Duru'cum? Dur.
İsterim zaten bir tane annem var, istemez miyim?
Tamam, ikimize de aynı bardağı koydum.
Oh!
Bak bunları kenara kaldırdım fazla diye. İkimize de aynı bardak koydum. Şuraya da ketçap mayonez.
Oy ben yapabilirim.
Ay ne diyorsun, ne yapıyorsun anlamıyorum. Ay o öyle yenmez ki, karnın ağrır. Hayır, verir misin şimdi ketçabı bana lütfen? Hı. Biraz ketçap, biraz mayonez arkadaşlar. Pişt. Biraz da pişt. Sen bana ayran koymuş muydun?
Koydum tabii.
Oo, teşekkür ederim, bakayım. Hmm, gerçekten çok güzel olmuş ayranın Duru.
Sosis ister misin? Sosis var makarna.
Sosis mi?
Hı hı.
Tamam, ondan da olur valla.
Makarna.
Hmm.
Zaten ben saçımı onu yapıyor.
Saçına vuu mu yapıyorsun? Ay ne kadar güzel koktu saçların ya. Vuu yaparken kokuları buraya geliyor saçlarının.
Hı. Köfte.
Hmm, Duru'nun marifetine bak.
Köfte.
Köfte de isterim tabii ki. Bunun yanına koyabilirsin.
Anne bu acı biber değil, tamam mı?
Oh.
Bu acı biber değil.
Ne o? Tamam ben bunları bir...
Bu tatlı biber. Bu tatlı biber.
Tamam bunları yiyeyim de en son onu da yerim. Şunu yiyeyim bakayım. Hmm, çok güzel pişirmişsin gerçekten. Biraz da köfte. Duru tabii bana çatal vermediği için ben artık elimle yiyorum. Artık çok acıktım yani. Ne yapabilirim? Allah Allah. Hmm, birazcık da pizza. Oh, biraz ayran. Ay şu biberi de yiyeyim. Duru biber de kızartmış. Acı değil dedi nasıl olsa. Duru acı değil değil mi?
Evet.
Hmm, senin biberin var mı? İstersen sana vereyim.
Hayır.
Berra bu biber acı mı sence?
Hayır.
Ay niye bağırıyorsun ya?
Hadi hadi ye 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 ye.
Kulaklarımız çınladı ya. Bir daha bağırma. Otur bakalım şöyle. Ay arkadaşlar hepinizin kulakları çınladı değil mi?
Ye bakayım. Ye bakayım. Ye bakayım.
Tamam o zaman ben yiyeyim bu biberi. O kadar kızartmış canım. Acı da değil dedi. Hmm. Ay Duru bu çok acıymış, çok acıymış. Bana su verir misin?
Al sana su.
Ay sen bunu biliyor muydun acı olduğunu? Kandırdın mı beni?
Evet. Adı suyun.
Ama çok kötü bir hareket beni kandırman. Ben acıyı yemiyorum ki. Hemen suyumu içeyim.
Bu su.
Ay iyi geldi.
Bu ve bu suyum.
Sen ne yapıyorsun Berra?
Eve süpürüyor. Eve eve eve.
Evi mi süpürüyor? İyi o zaman sen de sil bakalım Berra'nın arkasından. Nerede Viladan Duru? Nerede Viladan? Göster bakalım Viladan'ı. Tamam onları kaldırırız şimdi. Onların hepsi sökülüp takılıyor.
Babası
Yok Duru'cum sen arkadaki Viladan'la evi sil. Hadi bakalım.
çok kirlenmiş, ben de süpürüyorum.
Süpürüyorsun değil mi? Aferin teyzeciğim sana. Burada biz yemek yedik. Burada yemeklerle döküldü. O yemekleri de silin süpürün tamam mı? Bak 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 Duru da süpürüyor. Anneciğim sen silsene.
Hayır, ben böyle yapıyorum ya.
E Berna elektrik süpürgesiyle süpürüyor zaten.
Hayır, bu da
Ay beni süpürmeyin. Ay ay beni süpürmeyin sakın. Heh, Duru da buraları süpürüyor. Tamam anlaştık. Biri o tarafı süpürüyor, biri bu tarafı süpürüyor. Hadi bakalım. Şimdi ama yemekleri kaldırmak gerekiyor önce. Hep yemeklerin içine toz gider Duru. Değil mi? Hadi bakalım. Ha, bir güzel. Oo, mis gibi temizlediler. Ay tamam hadi ben de gideyim o zaman. Karnımı doyurdum. Siz burada temizliğe devam edin.
Gitme gitme. Arkadaşlara bak gösteriyorum. Nasıl bir adamla siliyorum.
Ha sil bakalım hadi. Silmeni de gösterelim tabii ki. Sil bakalım. Oo, biri süpürdü, biri sildi. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Şimdi Duru ile Berra temizlik yaparken ben tabii ki kaçacağım. Beni mi süpür? Ay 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 beni süpürmeyin. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Sakın öldürün beni. Ay, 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 ay.